Selamun aleyküm efendim. Burası Orta Afrika Çad ülkesinin başkenti N'Djamena'ya yaklaşık olarak yedi yüz otuz kilometre uzaklığındaki Abere bir köyünden hayırlı günler. Bugün burada Hulp Medet International Derneği vasıtasıyla gelen Hazreti Zekeriya aleyhisselam su kuyusunun açılışını gerçekleştirmek için Müslüman din kardeşlerimizle beraber toplanmış bulunuyoruz. Bu köyde elli hanede yaklaşık iki yüz elli kişi yaşamaktadır. Daha önceleri bu köylüler köylerinin içinde temiz, sağlıklı, içilebilecek su kaynağı bulamadıkları için kilometrelerce uzaklıktan kovalarla, bidonlarla su ihtiyaçlarını civar köylerden temin etmekteydiler. Ancak bugünden itibaren siz hayırsever kardeşlerimizin yardımlarıyla köylerinin içinde temiz, sağlıklı su kaynağına ulaştılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde İnsanoğlu vefat ettiği zaman dünyadan ameli kesilmiştir. Ancak üç şeyden hariç sadaka-i cariye bırakan ve kendisine dua eden, salih evlat yetiştiren ve kendisinden istifade edilen ilim öğreten. Bu hadis-i şerifimizin sadaka-i cariye kısmına mazhar olan bağışçı kardeşlerimiz ve bu su kuyumuzun açılmasına vesile olan kardeşlerimize canı gönülden tebrik eder. Yaptığınız ve yapacağınız nice hayırları en güzel şekilde Cenab-ı Hak dergâh-ı izzetinde ahsen-i kabul ile makbul buyursun. Şimdi kısa bir dua ile kuyumuzu, bu su kuyusunun, bu köylünün hizmetine bırakacağız. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve afu anna ve gfir lana warhamna ente mevlana fansurna ala kavmil kafirin. Allahümme tekabbel hadihi'l hayrat, Allahümme tekabbel hadihi'l hayrat. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Hak bu su kuyusundan içenleri şifalar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak bu su kuyusundan akacak olan her bir damlanın ecri ve mükafatı ziyadesiyle hayır sahiplerinin amel defterlerine kaydeylesin. Bu halkın adına sizleri çok çok teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı ve memnun olsun. جيب لك جمال.